Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün futbol kartlarını göstereceğim. Bir tane Pele var, bir tane Zidane'ım, Ronaldinho var. Donlanmak. İsteyenlere bir tane şey bazı bakın şimdi bir tane de Benzema var 97. Bir de Vinicius'un, bir de Patrick Vieira var ve Ronaldo. Ronaldo. Ve Messi var iki tane. Bir tane Messi yırtıldı, onu da göstereceğim size. Neymar da var. Kardeşimde de Neymar var. Ona ilk Neymar'ımı verdim. Zaten ben Neymar kaptım kuzenlerim. Bunların yarısını bana kuzenlerim bedavaya verdi arkadaşlar. Bir de Phil Foden var. Bir de Fenerliler bu videoda çok mutlu olacaklar. Valencia. Ama Galatasaraylılar videodan çıkacak. Edin Isco. Messi. ikinci Messi. Bakasetas. Bunu çöpe de atabilirim ama yine de. Virgil van Dijk'ım var. Ve gördüm. Icardi. Bunu Puşkaş'ımız var. Dembele. Ve Arda Güler. Dembele var. İğrenç bir topçu gerçekten. Leroy Sané. Bu çocuk aldatıldı. Çok yüz depresyonda ama geçen Dortmund Chelsea maçında attı son dakikada golü. O da var. Maldini ve Haaland, Edgar David. Valverde, Jan Oblak. Bu çok iyi bir topçuydu. Fenerler falan Galatasaray Beşiktaş istemişti ve yırtılan Messi. Gözüm yaşlı. Yenisini alacağım bedavaya. Şuna bakın. 3 kart değerinde. Bunu isteyenler 3 kart. Ve Modric 56 yetenek diyorlar. Kane var. Burada bir tane Mesut Özil var. Allah belanı versin. Burada Özil var. Ve burada da bir tane Cenk Tosun var. Ve bay bay.